Yok ya, hiç Car Parking bağımlısı olur muyum? Arada sırada oynuyorum. Arkadaşlar daha fazla, daha hızlı bir şekilde Car Parking iki gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin. Hype puanlarınızı videoya basın ki daha fazla, daha hızlı bir şekilde videoları çekebileyim. İlginiz, alakanız neyse için teşekkürler. Hadi bakalım videoya geçelim. Car Parking iki çıktığından beri bugün erteliyorum. Oyunun daha iyi çıkmasını bekliyordum. Yalan söylemeyeyim. Daha farklı özellikler istiyordum. Ama maalesef şu anlık getirmediler. Ama yine de bu serinin vakti geldi. Sıfırdan Car Parking ikiye başlıyoruz ve oyunun tüm detaylarını beraber öğreneceğiz. Evet, şimdi ilk arabamızı seçme zamanı. Vallahi ne seçsek bilmiyorum ama otomatik bir şey seçmek istiyorum arkadaşlar. yirmi beş bine buradan bir Honda alabiliriz bence, on sekiz binlik. Direkt gelin bunu satın alalım ve şu grafikleri bir düzeltelim. Gözüm kör oldu. Buradan ultra ayarlara çekelim. Aynen öyle. Car Parking ikiyi niye oynuyoruz zaten? Car Parking birin grafiksel gelişmiş hali olacak. Bugün ilk konumuz tabii ki Car Parking ikide nasıl para kazanılır, buna bakacağız. Eski yöntemleri kullanacağız, yeni yöntemleri kullanacağız. Bakalım neler yapacağız. Öncelikle bir hesap girmem lazım. Hemen girelim. Ya hocam ne sorunlu bir şeysin sen ya. Lan girsene. Evet, hesaba giriş yaptım ama ilerleme kaydedilemiyor diyor. Eğer yaptığımız şeyler çöp olursa Olzhass gibi seninle bir işimiz var. Evet, Honda'mızla oyuna başladık. Vallahi coin de kazanmamız lazım. O yüzden günlük görevleri de yapacağım. Günlük coin miktarı bayağı bir artmış. yüz elli coin, doksan coin, altmış coin kazandırıyor. Çok güzel. Bunları yaparız. Bunlardan da para kazanırız. Bu bölümde para kazanmanın tüm yollarını inceleyeceğiz beraber. Öncelikle gelin level kısmına girelim. Level kısmında level biri ard arda yapacağız. Bu bizim taktiğimiz zaten. Burada da işe yarıyor. Şimdi zamanlayıcıyı başlatıyorum. Bakalım kaç dakikada ne kadar para kazanacağız. Hadi bakalım başlasın. Lan oğlum bir sorun var arkadaşlar, level bir taktiğini kaldırmışlar. sıfır lira kazanıyorum her yaptığımda. Bakın para vermiyor. Hayır. Şu an hayallerim yıkıldı. Yakışmadı Olzhass Games. Peki ikinci levelde sayılıyor mu? Yaptım level ikiyi. Şöyle bir bakalım. Tekrar yaptık diyelim mesela. Yok, bunda da aynı. Bunda da sıfır lira veriyor bu şekilde. Bu taktiği kaldırmışlar arkadaşlar. O yüzden park levelleriyle işimiz yok. Zaten çok az para kazandırıyor. Gerek yok yapmaya. Günlük görevler neyse ki iyi. Güzel para kazandıracak. Şimdi şuradan bir karakter ayarlayalım şimdilik. Karakterimizi yapalım. Erkek olmak istiyorum tabii ki. Bu arada günlük coin kazanımı çok güzel. Buradaki kıyafetleri kolay bir şekilde alabileceğiz bak. Bu yönden güzel. Beğendim. Neyse. Kel bir karakter yapalım. Buradan Abzüttin'e selam olsun. Heh, şimdilik böyle kel kel dolaşalım. Hediye kutuları toplayarak da para kazanabiliyorsunuz ama buna özel bir video yapmak istiyorum. Hatta bir de bir dahaki bölümde direkt yapacağım. Car Parking ikideki tüm hediye kutuları hepsini basit bir şekilde göreceksiniz. O yüzden onu yapmak istemiyorum. Oğlum, Car Parking birden ikiye atlayınca evrim geçirmiş gibi hissediyorum. Çok güzel oyun. Hiç kasmıyor falan. Keşke özellik olarak da güzel olsaydı. Gişe Görevi hala devam ediyor mu bir onu test edeceğim. Şöyle bir gişelere gidelim. Buradan parayı kasmayı deneyelim. Bir de bir tane taksicilik yapacağım. Bakalım ondan ne kadar para geliyor. Şöyle işimizin başına geçelim. Selamünaleyküm. Hemen trafik ayarını da sona çekelim. Bunu çekmeyi unutmayın. Evet, şimdi bekleme zamanı. Bakalım kaç dakikada ne kadar para kazanacağız. Lan beş lira ne? beş lira neyime yetecek benim? Sadaka mı veriyorsunuz? Bir saniye. E burada yazıyor yirmi beş lira, elli beş lira, yetmiş beş lira diye. bir tona yirmi beş lira alıyoruz. bir buçuk tona elli beş lira alıyoruz. Ben beş lira kazanıyorum. Haksızlık bu ya. Neyse biraz daha bekleyelim bakalım. Şu arabayı da şuradan alayım da sonra sıkıntı çıkmaz. Arkadaşlar on dakikayı geçtik. Daha fazla oldu hatta, bir yanlış anlaşılma olmuş. Şimdi paramız otuz bin. Yani biz buradan yirmi bin kazandığımızı düşünüyordum ben beş liradan. <laughs> Bu imkansız ama biz meğerse gişe görevini yapmışız. yirmi bini buradan almışız. Yani bu beş lira kazandırıyor. Dakikada altmış araba geçse altmış çarpı beşten e, üç yüz, üç yüz çarpı on desek maksimum on dakikada iki bin üç bin lira falan kazanırsınız. Bunu gerçekten öldürmüşler. Normalde beş lira değil elli liraydı diye hatırlıyorum. Alırken elli beş liraya almayı biliyor ama. Hiç akıl kârı değil. Yapmayın arkadaşlar. Gerek yok. Göreviniz yoksa yapmayın. Burada ne kalabalık var böyle. Ozas Games burada bile cimrilik yapmış. Madem para kazanma yöntemlerini deniyoruz. Tamam, gişe ölmüş. Gişeyi eleyebiliriz. Hediye kutusu toplamayı sonra yapacağız zaten. Sonraki bölüm. Ne kaldı şimdi? Tabii ki görevler. Bir tanesini yaptık. İki tanesi daha var. İki tane araba satmam gerekiyormuş. Maalesef bunu yapamayacağım. Çünkü arabamız yok. Onun yerine beş kilometre karakterimi koşturmam lazım. O zaman kendine kurban kardeşim. Seni şöyle bir yol atalım. Dümdüz koşsun bu. Nereye kadar gidiyorsa. Haritaya basma taktiği inşallah işe yarıyordur. Burada biraz daha hızlı koşuyor bu arada karakter. Animasyonu daha güzel. Bakın. Evet bakalım harita basma taktiği işe yarıyor mu? Evet yarıyor. Bu karakter koşsun arkadaşlar. Koşması bitince geliyorum. Artık uyuma zamanı. Oğlum gittim geldim, bizim karakter daha çıkmış. Bakalım görevi tamamlamış mıyız? Evet çok az kalmış. Ufacık. Hemen bunu da yapalım. Ufak bir koşu daha. Bu arada trafikteki araçlar çok güzel gözüküyor. Bu sefer yapmışlar. Gerçekten trafik gibi. Lan bekleme yapmayın. Kavşak içindekiler. Devam edin lan. Artık olmuşsundur diye düşünüyorum. Evet olmuş. Güzel. Bana paramı verdi mi? Vermiş. seksen bin oyun paramız olmuş ve iki yüz on da coin'imiz olmuş. Bak dediğim gibi coin çok iyi kasılıyor. Her şeyi rahat bir şekilde günlük alabilirsiniz bence. Hemen şöyle menümüze dönelim. iki yüz coin'i hangi arabaları alıyoruz ona bakalım. Bu arada slot almak çok önemli. yüz coin'e. Bunu da alırız ilerleyen zamanlarda. Sıkıntı yok. Hemen şöyle bakalım yüz coin'e neler alabiliyoruz. Vallahi iki yüz coin'e arkadaşlar Hiçbir şey satmıyorlar. En az beş yüz coin olması lazım. Bu arada Tofaş'ı da beleş yapmışlar. En son oynadığımda beleş değildi bu, coin neydi? altmış bine Tofaş alabiliyoruz. İlk bölüm olarak kullanmalık bir Tofaş alalım bence. Gelin arkadaşlar. İlk arabamız hayırlı olsun. Vututu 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 satın aldım. Tamam. Honda'dan sonraki ilk arabamız. O zaman yeri gelmişken hemen aracımızı modifiye edelim. Tofaş'ımızı. Çok paramız yok zaten. Ön tampon falan gayet iyi. Bunlara para harcamayalım. Renk olarak ne seçsek? Vallahi beyaz güzel olur. Bizim Şahin'i yapalım. Camlar da simsiyah olsun. Evet, şu an mis gibi oldu. Bir tane de jant takalım buna. Tofaş jantı var mıdır abi? Tamam, Tofaş jantımızı da taktık. Şunu biraz özelleştirelim. Bu şekilde gayet iyi. Büyüklüğünü ayarladık. Bir de süspansiyonunu ayarlayalım şuradan. Önü basık olsun. Teker bu şekilde bakta duruyor. Bunu düzeltmemiz lazım. Vallahi bunu nasıl yapacağımızı bilmiyorum arkadaşlar. Yani deniyorum buradan ama bu her zaman içinde kalıyor. Buna da biraz bakmam lazım sonra. Neyse şimdilik böyle kalsın. Tekerler baya küçük oldu ama güzel gözüküyor. Biz süslemelerine geçelim hemen. Bir tane plaka yapacağım hemen serisinden. Bu plakayı her zaman kullanırız zaten. Basit bir plaka olacak. Çok uğraştırmayacak. Hemen yapıyorum. Tamamdır. Şimdi bu kadar basit bir plaka yapmamız yeter. Sonraki zamanlarda zaten detaylı plakalar yapacağız. Bu benim kendi Tofaş'ımın plakası. yirmi F yirmi beş yirmi sekiz. Hemen şöyle aracımıza bakalım. Evet, gayet güzel duruyor. Şöyle arkasından anlarız. Gayet mis gibi sade bir plaka. Hemen camı arkaya bir e, sticker yapıştırmak istiyorum. Bir sürü yazı olan. Bu çok güzel duruyor çünkü. Hemen onu da yapalım hızlı bir şekilde. Şimdilik bu kadar yapalım. Çünkü paramız çok az kaldı. Aracı sarıya boyayacağım. Çünkü neden? Taksicilik yapıp taksicilik görevi yapacağız. Aynen bu şekilde. Rengi tam taksiye uygun. Bakalım taksicilik bize ne kadar para kazandıracak. Hemen bir test yapalım. Japonya'da Tofaş taksiciliği yapacağız. Mükemmel olacak. Arkasını tamamlayınca arka cam sticker'ını çok güzel olacak. Şimdiden bile fena değil. Yapacağımız etiketler var ama hemen burada taksi görevine çıkalım diyecektim. Burada taksi görevi yok. Japonya'da taksi kullanmıyorlar arkadaşlar. Toplu taşıma kullanıyorlar. Ya.
Abi sen çok mu Japonya'ya gittin?
Gerçek hayatta gittim bir kere. O zaman yapamadıysak City iki'de yapalım madem. Tamam, artık taksi görevi yapabilir miyiz? Evet. Peki bu ödüller ne? on yedi kilometre süreceğim ben ve bana sadece iki yüz yirmi lira mı verecek? Bu dakika başı ödül mü? Neyse bir bakalım. Şurada bir tane var. iki yüz beş dolar diyor. bir dakika kırk bir saniye. Bunu yapalım bakalım hemen. Of, taksi de yakıştı bu arada. Hemen gidelim. Müşteriyi alalım diyeceğim de müşterinin konumu çıkmıyor bende ya. Ha, şuradaymış. Daha yeni çıktı. Tamam tamam, sıkıntı yok. Maalesef biz biraz çılgın taksiyiz. Trafiği boş veriyoruz. Akşam saatleri olduğu için de trafik fazla. Lan on beş saniyede varabilecek miyim acaba? on üç, on iki, on bir, dokuz, sekiz. Hadi oğlum bas. dört, üç, görüldü görüldü, iki, bir.
E, hocam benim araba dede gibi zaten, ben nasıl gideceğim oraya kadar?
Neyse bir görev daha alalım. Ha bak burada bir sürü varmış. Hemen dibimde. Şurada gidelim. Bakalım bize kaç para kazandıracak. Biraz yavaşız. Hızlı olsak daha iyi para, paralar kazanabiliriz bence ama. Hemen müşterimizi de alalım. Allah, trafik varmış köşede, görmedim. Pardon pardon. Şimdi arabanın kalkmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet kalkıyor. Evet sonunda kalktı. otuz saniye kaldı. Buna bari yetişelim lan. Yetişiriz değil mi? Allah taklattım. yirmi saniye yine mi yetişemeyeceğim? Bas. on saniye. Oğlum ben daha müşterinin yanına yetişemiyorum. Ben nasıl bunu götüreceğim ki istediği yere? dokuz saniye, sekiz saniye, yedi, altı, dört, üç. Geldim, geldim. Bin arabaya bin. Başaramadık abi. Başaramadık. Son bir tane daha alacağım. Artık yapabilir miyim? Şunu ben bir yerini göreyim. Tamam bak. Bunun yeri tam burada. bir dakika elli sekiz saniye. Hiç çarpmadan gidersem hallederiz herhalde. Evet, bir dakika elli saniyem başladı. Hadi oğlum. Sarı tofaşım. Karizmam benim. Gel. Hadi. Takla atmadan, bir şey yapmadan hadi gidelim. Hadi oğlum. Bastır oğlum. Hızlanınca güzel gidiyoruz. Yüzü falan gördük bak. Tam Tofaş gibi yapmışlar. Ama buraları zort. otuz saniye kaldı. Aa bu sefer yetiştim lan. Allah'ıma şükürler olsun. Selamünaleyküm. Abicim bin hemen. Hoş geldin bakayım. Biraz para parça ama sıkıntı yok. Evet iki dakikamız var müşteri yerine koymak için. Lan ne ara korktum, bir şey yapmadım ki ben. Dönüyoruz alt tarafı, Allah Allah. Lan kusuyor, kusma. Doğru düzgün sürüyorum işte. Sen neyini beğenmedin hacım? Bekle bekle, daha hızlı gitmemiz lazım. Allahu Ekber, <laughs> az daha kaza oluyordu. Bu müşteri bizi beğenmedi. Lan ağlama ağlama oğlum, geleceğiz ya. Allah, bir takla atmış olabiliriz ufaktan. Tamam sakin ol. Hadi oğlum. bir dakika on iki saniye, on bir saniye. Buradan aşağı döneceğiz şimdi. Dur. Allah. Biraz fazla basık yapmışız ya. Bu kadar basık işe yaramıyor. Tekerimin hepsini görebiliyorum. Neyse elli saniye var. Hadi oğlum bastır oğlum, bastır oğlum. Kızma kızma, dur. Mutlu ol biraz. Tamam. Ara sokağa geldik. Şuradan hop. Şuradan geç. Tamam tamam, hallettik arkadaşlar. Mission completed. Bu görev biter. Hadi hadi. Bakalım bana ne kadar para vereceksin? dört yüz yetmiş altı dolar verdi. Ben bunun için mi uğraştım bu kadar? Şimdi ben birkaç tane park leveli yapacağım arkadaşlar. Biraz para toplayayım. Hemen geliyorum. Tamam, hemen iki görev yaptım. Kaç paramız olmuş? sekiz bin. Tamam, bu bizim için yeterli. Hemen şu arka sticker'ını yapıp geliyorum. Son halini bir görün. Evet, son halimiz bu şekilde. Biraz da işe ihtiyacı var ama para gerçekten e, çok gidiyor. Bir tane yuvarlak yapacağım. altı bin lira istiyor benden. Hey maşallah. Ama yine de fena olmadı bence. Şöyle yakından da göstereyim. Aynen bu şekilde gözüküyor.
Güzel. Taksimiz güzel bir şekilde ilerliyor. Para kazanma yöntemlerini de denedik. Baştan sıralıyorum. Gişe kesinlikle yapılmaması gerekiyor. Onun dışında level bir sistemi kalkmış. Level birde arda arda yapamıyorsunuz. Hediye kutusu toplamayı bir dahaki bölüm göstereceğim. Ve birkaç yöntemi de bir dahaki bölüm gösterebilirim. Günlük görevler gayet iyi. Gayet iyi coin veriyor. Bunlara da dikkat edin. Günlük görevleri kesinlikle yapın. Evet. Car Parking ikide ilk bölümümüz bu şekildeydi. Bakalım diğer bölümler neler yapacağız. Kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.